Tam aynen böyle. Merhumenin kederli ailesi, değerli komşuları, muhterem cemaat-i müslümin, merhume annemiz bu fani alemden ebedi aleme göç etmiştir. Cenab-ı Allah kendisine rahmet eylesin. Amin. Günahlarını affı mağfiret eylesin. Amin. Merhumeye dünyaya müteallik olan hak ve hukuklarınızı helal ettiniz mi? Helal olsun. Helal ettiniz mi? Helal olsun. Helal ettiniz mi? Helal olsun. Merhumenin bildiğiniz iyi hallerine ahirette şahitlik eder misiniz? Ederiz. Şahitlik eder misiniz? Ederiz. Şahitlik eder misiniz? Ederiz. Cenab-ı Allah helalliğinizi ve şahitliğinizi kabul eylesin. Amin. Allah için namaza, meyyite için duaya, uyun hazır olan imama, hatun kişi niyetine. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. İlahi ya Rabbi, merhum annemize rahmetinle muamele eyle. Amin. Günahlarını affeyle. Amin. Çıkmış olduğu bu yolculuğu kendisine kolay ve hayırlı eyle. Amin. Kabrini cennet bahçelerinden bir bahçe eyle. Amin. Kabrinden münkereynin soracağı soruları kolaylıkla cevaplayabilmeyi kendisine nasip eyle. Amin. Amel defterini sağından ve önünden alan kullarından eyle. Amin. Mahşer yerinde sevgili Peygamberimizin Livaül Hamd ismiyle müsemma kılınan yeşil sancağı altında cümlemizi haşr-ı cem eyle.
Hadi tamam.